Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için beyti kebabı yapıyorum. Hemen tarifimize başlayalım. 400 gram orta yağlı kıymanın üzerine bir tane rendelenmiş soğan, 2 diş sarımsak, yarım demet maydanoz ve baharatları ilave ederek güzelce yoğuruyorum. Daha sonra bir yemek kaşığı domates salçası, bir bardak su ve yarım bardak da sıvı yağ eklemiş olduğum sos ile hazır yufkamın her tarafını güzelce ıslatıyorum. Bir fırça yardımıyla yufkamın her yerine bu sosu güzelce yaydıktan sonra kenarlarından ortaya doğru katlayacağım arkadaşlar. Yufkayı tıpkı bir zarf gibi katlıyorum. Köfte harcı koyacağım köşesini bir kez daha katladıktan sonra hazırladığım köfte harcımı o köşenin üzerine güzelce yerleştiriyorum. Çok fazla sıkmayarak silindir şekli vererek yufkamı güzelce sardım. Daha sonra üzerinden üçer parmak ölçü alarak yufkalarımı kesiyorum ve tepsimin içine diziyorum. İsterseniz beyti kebabınızın ölçüsünü biraz daha küçük yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Tepsimin içine kestiğim yufkalarımı yerleştirdim. 180 derecede yaklaşık 45-50 dakika fırında pişirdim arkadaşlar. Pişirmeniz çok önemli. Köftelerin iyi pişmesi ve yufkaların hamur kalmaması için ağır ağır ve içini çekerek pişirmeniz gerekiyor. Bu da beyti kebabının en önemli püf noktası. Pişirdiğiniz beytilerinizin üzerine artık sarımsaklı yoğurtla ve tereyağı ve salçayla hazırlanmış sos ile süsleyerek servis edebilirsiniz arkadaşlar. Ben de bugünkü videomun sonuna böylece gelmiş bulunmaktayım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz kanalıma destek olmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.